Sesim çok kısık biliyorum.
Bakıyorum. Mal mısın? Haso'ya söyle de gelsin. He. Haso.
Kanka bu kadar kişi sadece bir tur atacağız zaten.
5'e 5 atacağım diğer insanlara gelsin diye.
Kanka Pro Türk'te ayağın Pro'yu atsana.
Hadi şimdi 5'e 5 açtım. Kodu göster, kodu aç. Kodu kaçık hadi.
Herkes gelsin.
Şey yayındakiler de gelsin.
Herkese az. Herkes gelsin. Kodu chat'e yazıyorum. Tamam. Berat ben az. Berat ben kanka sen dediği çok düşürdün ya. Ben hala sıralamadayım Doğu'da da sen çok düşürdün. Hadi herkes gelsin. Herkes like.
Benim Plex'in de yayın açmış.
Like atın.
Herhalde Dalom da yayın açmış. Benim Dalam yayın açmış. Dalom. Tamam.
Ne iki geri çek.
Herkes like atsın. Hadi gelin.
Arkadaş bu da oynan var ya.
Az Şahin.
Kimse gel. Soru yapama kimse gelemiyormuş.
Kanka geri 5'e 5 aç.
5'e 5 olmuyor. 5'e 5 açtım mı bu oyun modunda 5'e 5 oynayamazsınız diyor.
He.
O zaman nasıl yapacağız?
Kanka baksana bak bazı kişiler bak. Bu zaten oyun şu an.
Bak ne olacak biliyor musun? Bir maç oynayacağız sonra oynayan kişiler çıkacak. Ben bile çıkabilirim, siz ikiniz kalacaksınız. Yeni gelenlerle oynayacaksınız.
Tamam bak o da kanka bak şöyle bak şu an hani bak şu an var kanka bence şu ayağın Pro'ya tak biz tanımıyoruz valla Muhammed.
Bak Ayna Pro, bak bir maç atalım sonra Ayna Pro ile Mr. Pro 32 atalım sonra ben de şey çıksın. Sonra işte öyle.
Tamam arkadaşlar sadece bir maç açacağız siz.
Ne olacaksın?
Ben Mu'yu atıyorum. Atsana Mu'yu.
Bakacağım oyuna giriyor mu diye.
Arkadaşlar herkes like atsın.
Bir yer boş biri gelebilir.
Biri gelsin. Kod yazıyor chatte. Birisi gelebilir. Sonra zaten kanka şuradaki Yiğit. Şu an konuşan.
Hı.
Beyler bir kişi gelsin. Sonraki tur mini game açacağız.
Yayına selam like atıyorum.
Herkes gelecek.
Gelmiyorsa ben arkadaşlardan alacağım.
Heh Berat'dan geldi.
Tamam hadi hazır. Kay Yiğit. İşte Yiğit.
Hı. Merhaba. Hazır verin hadi. Berat savaşçı seçmene gerek yok. Bu aşamalı gibi. Savaşçıyı sonra seçiyoruz.
Kanka savaşçıyı sonradan seçiyoruz abi. Seçme.
Anne ara ara kafamı kaldırıp bakıyorum. Gel anne.
Hadi arkadaşlar.
Burası atacağım, hazır verin.
Hazır. Ya kanka gel mini game açak gel işte kanka ya. İzlenme falan
Bir maç ve satalım ha.
İzlenme falan full gitti. Biz yeni yayın açacağız ya.
Kanka izlenme niye gitti? Mini game açsak sanki izlenme hala devam edecek. Daha yayını yeni açtınız.
Ya kanka devam edecek. Gelen yok ki.
Fatma burada oyna kardeşim, çağır buraya. Git bul çağır seni.
Arkadaşlar ben başka yayın açacağım. Bu yayını kapatıyorum.